Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Teleksi, Titrek Eğim ya da Eğim Canavarı. Biliyorsunuz abiniz bu sezon Bronz 2'ye kadar çıkabildi, daha ilerleyemedi. Rank sistemi kötü falan dedik, oyunu şu bozuk bu bozuk derken dün gece Rainbow Six paneli vardı final maçında, Six Invitational maçında. Tam telaffuz edememiş olabilirim, sıkıntı yok. FaZe Clan'la BDS'in maçında bir panel yaptılar. Herkes takım elbise gibi, smoking falan ama çok açıklamadılar. Dediler ki 13'ünde, 13 Mart'ta daha detaylı bir açıklama yapacağız. Çünkü Rainbow Six Siege X geliyor. Yani 10. 10. yıl güncellemesi, değişik grafikler falan. Yeni operatör tanıtıldı dün. Bu operatörü biraz gördük. Bu hafta test server'da gelecekmiş. Ama önemli olan, daha önemli olan, herkesin merakla beklediği oyuna ne geliyor? Değişik bir şeyler var. Şimdi hem videoları izleyelim hem de üstüne konuşalım değerli dostlar. Hep beraber gelin bakalım. Hop, hadi bakalım.
This enemy is dangerous, skilled, relentless.
Aynen. Şimdi bir savaş meydanı gördüğünüz gibi bu düşman çok tehlikeli falan diyor. Ben aslında bu Rainbow Six'in hikayelerine pek bakmıyorum. Yani bana uyduruk geldiği için takılmıyorum öyle yani sonuçta, tamam mı? Fakat bu biraz değişik.
But Rainbow's mandate is to protect the world.
Mesela Doktor'la Hibana beraberler şimdi mesela.
We have to stay committed, even when we're down.
Bu kim? Şeyin, Dokkaebi'nin gözlüğü.
We defend those in
Ela'yı görüyoruz. Ela başa bela. Aynı saç stili olduğu için kızmış. Demiş ki sen bana niye aynı saç stilini yaptın diye. Kadını öldürmeye mi acaba? Yok. <laughs> Hostage herhalde bu.
need.
Evet, hostage belli.
We plan. We prepare.
Neye hazırlıyoruz?
We adapt.
Bunlar kim? Bak bu Smoke. Bu Sledge değil mi? Thatcher değil, Sledge. Smoke defans oyuncusu. Sledge atak.
We do whatever is necessary. Because our enemies won't go down quietly.
Bunlar kim?
Whoever they target, Rainbow will protect.
Tamam, bilsin bir.
Wherever they go, Rainbow will be there to stop them. It's what we were born to do. It's what we trained for. We trust in our skills, and we accept the risk.
Yürü be Ela be.
We put our lives on the line for the cause.
Zofia geldi.
We put our differences aside.
Ne yapıyorsun diyor sen burada diyor abla diyor.
And against all odds, we hold fast.
Aha Nuk geldi. Biraz kilolu yalnız.
This is why Rainbow exists. The world needs someone to stamp out the darkness.
Yani defansla atak oyuncuları bir arada.
That is our duty.
Aynen.
Our promise.
Doktor. Kim bu? Lion. Ne yakışıklı adam lan.
When the dust settles, we remember who we are. We fight terror on a global scale.
Hibana ve Ram. Onlar zaten beraber.
We are Rainbow. Together, we will win this fight.
Evet. Şimdi değerli dostlar ne diyorsunuz? Yani bu şimdi ne oldu şimdi böyle bütün herkes bir araya geldi. Biz Rainbow'uz. Tamam eyvallah biz de Rainbow'uz. Herkes bir arada yani defans eskiden hep biliyorsunuz defansla atağın mücadelesini gösteriyorlar falan filandı. Şimdi böyle bir şey yaptılar. Ne olabilir? Bilmiyoruz. Düşünceler. Yani şu anki videodan izlediğim kadarıyla size göstereyim şöyle. Bence benim fikrim.
We prepare.
Tüm operatörlerin olduğu mesela Call of Duty Warzone tarzı bir şey olabilir. Yani mod veya Battlefield gibi. Oyun içinde, oyuna girdiğinde Rainbow Six'e girdiğinde rekabetçi bölüme geçebilirsin. Rainbow Six Extraction gibi bölüm olabilir. Orada seçebilirsin. Hepsini bir yere toplamış olabilirler. Divizyon gibi bir şey olabilir. Divizyon gibi sokaklarda rehine kurtarma, görevleri yapabileceğimiz bir hikayeli oyun gibi bir şey olabilir. Ben böyle düşünüyorum yani.
We adapt. We do whatever is necessary.
Beraber yapıyorlar mesela. Şimdi ikinci videoya geçelim biz, tamam mı? Tam ekran diyeyim ben size bir dakika.
Because our enemies won't go down quiet.
Bu birincisiydi. Bunu geçtik. Şimdi ikincisi operatörü tanıtıyorlar. Ama operatörden önce onu geçelim. Şu 10. yıl şeyini izleyelim. Bak şimdi. Asıl hikaye burada. Asıl hikaye burada.
Şimdi burası neresi? Hemen gören, yani oyunu bilen hemen söyleyecek neresi olduğunu. Burası Clubhouse'un, ben de şaşırdım, kontrol edecektim. Clubhouse'un church dediğimiz alt kısmı, yani garaj kısmı. Burası silahların asıldığı olduğu yer. Sağda masa var uzun. Solda hatch var yukarıda falan. Şimdi Kapkan ve Sledge var şimdi mesela burada. Kapkan ve Sledge niye var? Kapkan defans oyuncusu değil mi? Evet. Drone geldi. Helikopter var. C4 var. O neydi lan? Bir dakika. Rappel'de koşuyor mu? Ne yapıyor? Burası tam hatch, Reinforce. CC'nin Reinforce'u. Burası çatısı. Evet. C4 orada. Burada tüp var. Yangın tüpü. Yangın tüpü de patladı. Rotasyon açıldı. Yani benim anladığım kadarıyla bence Rainbow Six Extraction tarzında modlar olacak. İstersen aynı haritalarda görevler yapabileceksin belki de. Ya da değişik bir mod olacak mesela. Defans veya atak fark etmez. Atak takımı seçilecek ama istersen kapkanı seçebileceksin gibi. Ama atakta da kapkan, defansta kapkan olur mu bilmiyorum yani. Benim şu an tek kafama yatan şey Rainbow Six içinde adamlar yapamadıkları tüm oyunları koyacaklar bence. Yani daha doğrusu şöyle diyeyim. Yapamadıkları değil de yaptıkları ama tutmayan, mesela Assassin's Creed hariç Division burada olacak. Division'daki operasyonlar falan. Rainbow Six Extraction burada olacak. Rainbow Six Siege burada olacak. Hepsini birleştirdikleri bir şey olacak ve Battlefield'da işte rehine kurtarma, helikoptere gidip en son kaçıyorsun ya hani. O tarz oyunlar varsa onlardan da bir tanesi olacak diye düşünüyorum değerli dostlar. Ben öyle düşündüm şahsen yani. Ama grafikler böyle olacaksa müthiş olacak. Bu ne? Ay dur. Oyun kayda geçmemişiz. Bir daha izleyelim. Tamam. Sledge ve Kapkan beraber drone'luyorlar. Helikopter var. Border gibi sanki ama değil. Bir yer var. Alev çıkıyor. Koşuyorlar. Ben öyle düşündüm şahsen.
Benim düşüncem o. Bir de operatöre bakalım. Hemen operatöre geçiyorum. Önce operatörü tanıtalım sizlere. Ben de Ubisoft partner olarak.
With fires and firefights, controlling the environment is a must.
Yeni operatörümüz bu reis. Böyle bir silah var. Bir cihaza tak.
And sometimes that means waiting for the right door to open.
Kapılar kapanıyor. Ama bunu niye altyazı yapmadık reis? Buna da altyazı aç ya. Heh.
But I've never been the patient sort. So mine will be ready when I need it.
Böyle silah var.
Kei te haere tonu ahau.
Şimdi burada daha detaylı inceleyeceğiz şimdi bu şeyi, elemanı. Şimdi bunun böyle bir silahı var. Bu silahtan attığı cihazla kapıya demir, metal bir barikat sağlıyor. Bu barikat castle barikat tarzında bir şey. Fakat dikkat ettiyseniz bakın.
Must.
Alt yazıyı kapatalım. Bak bu kapanıyor ya şimdi.
And sometimes that means waiting for the right door to open.
Kapattı buradan.
But I've never been the patient sort. So mine will be ready
Şuraya ateş ettiğinizde açılıyor. Yani sen buraya ateş ettiğinde bu kapanıyor. Bir de ateş edemiyorsun. Yani buradan açılırken diğer taraf kapanıyor. Yani buraya ateş etti. Bak şimdi.
when I need it.
Burası ateş etti. Tak kapandı artık. Oradan bir daha ateş edemiyorsun yani. Kapatıyorsun tekrar kapıyı. Bir de kadının elinde bir silah var gördüğünüz gibi. Müthiş. Müthiş.
Kei te haere tonu ahau.
Çok OP olacak defans oyuncuları. Ataktaki bazı OP oyuncular daha OP olacaklar. Biz gene sıfır kill'e devam. Şimdi bir de biraz tanıtılmışı var. Yani daha uzun videosu, ona bakalım. Türkçe altyazılar otomatik değil hocam. Otomatik çevir. Türkçe yap baba, ne olur. Ya bunlar Türkçe yapın artık ya. Şeye de baktım. Ubisoft Türkiye'de hiç boş yani. Bir tane koyun ya şunları şeye. Niye koymuyorlar anlamış değilim. Aa, Türkçe dil yok lan. Tibetçe var. Oha. Otomatik çeviriler Türkmence var. Türkçe yok ama. Enteresan. Enteresan. Tamam. Bakalım dur. Hadi bakalım. Bak böyle kapı tak.
Big things are coming in year 10 from Rainbow Six Siege, and we're warming up Operation Prep Phase.
Görüyor musun? DMR'ı var silah olarak.
For this season, you need to know 1 to Date and one name.
Bir de İzleyelim böyle.
The date is March 13th for the Siege X Showcase, where we will show you the full reveal of what's next for Siege. And the name is Rauora.
Kapitan makinalısı var.
Rauora hails from New Zealand, joining Team Rainbow as a 2-health, 2-speed attacker.
Yani müthiş şeyler olabilir.
One with the ability to reshape the flow of combat to suit her schemes, thanks to her gadget, the deployable OmniLink Mesh Launcher. The DOM Launcher, if you're nasty. What this launcher launches is a bulletproof smart cover system that deploys exclusively in doorways.
O sırada plantini yap. Ama karşıdan ateş ettikten açılabiliyor tabii. Ama o anlık sana şey sağlar yani.
Once it attaches, the panel deploys all the way to the ground, entirely blocking the doorway so that not even your feet will be visible.
Çok güzel.
The smart cover panel will lift slightly when it senses a drone nearby, allowing it to pass through before fully closing once more.
Onu açmak için ateş etmen lazım mecbur. Alta kadar kapalı burada. Ayak izi de gözükmüyor. Ayak da gözükmüyor. Kadar drone geçerken kalkıyor sadece.
Blocking enemy lines of sight and movement with a range deployable gadget? Well, that has about a zillion uses, but what if you and your allies want to get through? There's a rectangular trigger at the top that appears on both sides of the door.
Hızlı açılıyor ama ha.
The trigger remains locked unless any operator comes near it, at which point it will unlock and open. If someone shoots the open trigger, then the panel door will open. Once the door is open and you shoot the trigger, it closes.
Bu arada bu tabii ki şeyler açabiliyor. Impact'le kırabiliyorsun.
Now you've got the ability to control access through a panel doorway.
C4'la kırabiliyorsunuz. Oryx kırabiliyor.
But if the defenders can do it too, where's the advantage for Rauora?
Flores falan patlatıyorlar bunları yani.
Good question. First, when the panel is first deployed or has just closed, the trigger locks defenders out for a short time. Their presence will not open it. Only attackers will.
Hemen de açılmıyormuş bu arada.
Second, the door operates significantly faster when triggered by an attacker.
Biraz kilitleniyormuş yani.
These two tactical timing advantages give attackers the power to dictate the pace around the panels, hopefully catching their enemies off guard.
Bu sıkıntılı bir silah ya. Valla böyle o güzel yani.
Whether you're walling off doors for cover as your team enters the building, closing down flanking routes as you advance on site, or fortifying your post-plant defenses, Raura's ability to act as a one-woman renovation team can have a profound impact on the flow of combat.
İsmi neydi operatörün? Onu unuttum. Bravo mu? Öyle bir şey.
Team her up with Ying or Fuse, and her panel can help you pack a real punch.
Ying atabiliyorsun.
Keep in mind that they are bulletproof, but not explosion-proof or Oryx-proof.
C4'la patlıyor.
They can't knock a castle barricade out of place, and they can't work properly under the influence of Tubarao's Zoto canister.
Impact patlatıyor.
Even Jaeger's ADS can't stop them before they get started, so be smart about how and when you deploy them.
Tubaru'yla duruyor istersen. Jaeger'lar tutuyor cihazı.
To help you gain some room to operate, here's what Raura's loadout looks like.
İstersen balık göz kamera proflar açabiliyor.
The 417 DMR, or the M249 LMG as her primary, and the GSH-18 9mm or the Reaper MK2 machine pistol as Her secondary.
Yani bozuyor onu. Oo. Bir LMG'si var böyle Kapita'nın, bir de Twitch'in DMR'ı var. Bu silah çok fena.
That last one's new and comes with a red dot sight as well as an extended mag to make Rauora very dangerous indeed in close quarters combat. Smoke grenades or breach charges round out her kit.
Çabuk biter bu ama. Ama bayağı makinalı gibi de şeyi var, mermisi var.
Rauora will be available at the launch of Operation Prep Phase through the Premium Battle Pass and unlockable 2 weeks later with Renown or R6 credits. Mark your calendars for the Siege X showcase on March 13th and subscribe to this channel for more on Rainbow Six Siege.
Sis bombaları bilmem ne tak tak hemen kur gitsin. Adam orada heyecandan onu açana kadar bayılır zaten.
Panel's been jammed open. I've lost control.
Müthiş, müthiş. Evet, beni en çok heyecanlandıran kesinlikle operatör değil. Operatöre bir şekilde yol buluruz. Yani operatör öğrenilir, harita gibi. Önemli olan şimdi gelecek 10. yıl, yani ayın 13'ünde, 13 Mart'ta yapılacak olan gösterim. 3 saat süreceği söyleniyor. Bayağı da büyük. Ne olacak bilmiyoruz. 3 saat. İnanılmaz. İnanılmaz. Ses ve görüntü de iyileşme ve grafiklerde. Bir de şey göstermişlerdi, onu göremedim. Ela'nın diyorum. Eşle ilgili bir skinler gösterdiler. Bu arada Aruni'nin şeyi de geldi. Eliti, onu bu akşam yayında çekeceğim. Onu da atarım sonra size. Değişik böyle görseller gösterdiler. Eşin işte vücut kıyafetleri falan müthiş değişiklikler geliyor. CH Rainbow Six CHX müthiş olacak gibi duruyor. Umarım ekran kartlarımız kaldırır. Merakla bekliyorum. Dediğim gibi benim tek yani anladığım bir oyun içinde bir sürü, zaten yeni yaptıkları o arayüz tasarımdan da onu anlıyoruz Rainbow Six'in içinden. Kariyer mariyer var ya. Battlefield veya Call of Duty gibi bir oyun içinde değişik mod olacak. X Defense'de içine koyacaklar. Division da içinde olacak. Rainbow Six Extraction tarzı, yani bu tarz veya buna benzer işte Battlefield'deki harita görevleri. Hani ekip halde gidiyorsun 3'e 3 bir şey cihazları buluyorsun, kaçıyorsun haritada, onun gibi şeyler olacak diye düşünüyorum. Onun için de göreceğiz. Bakalım ne olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Katıldan destekleyin. Paralarını bana gönder. Görüşürüz. <laughs>